Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi üç yılında ceza ve tevkif evlerinin yapmış olduğu alımda toplam kadro sayısını ve hangi pozisyon ve ünvanlarda kaçar adet alım olduğunu sizler için inceleyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet, İnfaz ve Koruma Memuru sekiz bin altı yüz kırk yedi adet. Ceza İnfaz Kurumu Katibi yüz kırk beş adet. Gemi adamı üç adet. Hemşire yüz yirmi sekiz adet. Sağlık memuru altmış adet. Teknisyen iki yüz yirmi yedi adet. Şoför iki yüz elli üç adet. Aşçı kırk yedi adet. Kaloriferci iki adet. Toplamda dokuz bin beş yüz on iki adet personel alımı gerçekleştirmiş ceza ve tevkif evleri arkadaşlar iki bin yirmi üç yılında görüldüğü gibi.